Anamına kodumun topları. Sizin gibi delikanlının namına koyayım lan ben. Nasıl lan başkasıyla birlik olup mahallemizin insanını karşısına aldınız lan?
Abi Allah için yapma abi. Abi Allah için yapma abi. Abi, abi.
Abi kandırdılar bizi. Namusuma suçumuz yok abi.
Abi Allah için yapma abi.
Lan sizi kandırabilirler mi lan?
Abi, abi Allah için yapma abi.
Lan siz şeytansınız. Sizi kandırabilirler mi lan?
Aa! Allah!
Ha?
Abi Allah için vurma.
Kandırabilirler mi sizi?
Allah! Abi, abi sana söz veriyor. Bundan sonra ne senin anamı üzeceğiz abi. Allah için vurma abi. Allah için vurma. Sana söz veriyor abi.
Bese la, bese, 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 bese ha, bese ha.
Karışma ana sen. Ölen insanlara yazık değil miydi?
Güven bize abi, namusuma çok pişmanız.
Yeter, uzatma. İsmail abinin yanına götür çocukları, elini öpsün, bizi helallaşsın.
Yüzüm yok ana. Adamlar kaç kere affetti. Ama bu ikisi her defasında kahpelik yaptı.
Haklısın abi. İnan bir de olmayacak. Sana namus sözü veriyor abi. Allah için vurma abi.
Ben size diyene kadar evden dışarı çıkmak yok lan. Evden camdan kafanızı dışarı çıkarın, kafanızı kırarım sizin.
Tamam abi.
Tamam abi.